Ben e, işte kafa için konuşurken Cem Yılmaz'a şeyi sordum. Arkadaşlarınla izliyorsan ne derdin hani bittiğinde sekiz bölüm birden? Dedi ki bu bir hüner gösterisi derdim dedi.
Ha.
Sen arkadaşlarını izliyorsan ne derdin? Mesela sekiz bölüm bitti.
İzleyecek elbette arkadaşlarını, değil mi herkes?
Tabii ki. Tabii ki.
Ben izledim bir iki, bir daha izleyeceğim de iki bölüm.
Ee,
Arkadaşlarını ben de, biz hepimiz izledik.
Biz izledik.
çok merak ediyorlar. Sürekli soruyorlar. Ee, ne derdi? Valla bence arkadaşlarım hakikaten bu işi çok beğenecekler diye düşünüyorum. Uzun zamandır bekledikleri, eğlenebilecekleri e, ve hakikaten her şeyiyle bir bütün olarak e, çok şık bir iş göreceklerini düşünüyorum.
Senin favorin hangisi bölümler arasında?
Aa, soruyu yanlış anladım.
Ben mi yanlış anladım?
Ay, ben şu, şu soruyu şöyle anladım. Sen dışarıdan izlesen ne anlardın? Tamamen bambaşka bir şey anlamış.
Arkadaşlarımın ne diyeceği üzerinden söyledim. Yanlış mı oldu?
Yok yok gayet iyi, devam.
Tamam.
<laughs> Ben yanlış anlamışım.
Sen yanlış anladığın şekilde cevapla bakayım.
Sen... Heh, tamam bak.
<laughs> Senin nasıl anladığını biz de anlayalım.
Ben dışarıdan izleseydim.
Merve hoş geldin. <laughs> Ne yapıyorsun? Neredesin sen? Ne yapıyorsun ki?
Neden böyle oluyor? Yok, gerçekten soruyu öyle anladım.
İşte Feride işte.
Çocuklar ne yapayım? Değişmiyor bazı şeyler. <laughs> Devam et arkadaşım.
Senin favori bölümün hangisi?
Ya bilmem ki.
Kooperatif senin de.
E, ya gerçekten düşünüyorum.
Erman da fena tabii bu arada.
Birini düşününce ya bu da çok iyiydi. Erman da öyle. E, bence Fakbadi de mükemmel. Kuru Murat da çok iyi. E, yani çok çok güzel hepsi.
Kooperatif Kemal.
Kooperatif Kemal.
Kooperatif benim hiç tartışmasız birim yani.
Ya diyorum ya işte size, yani Nazlı karakteri uzun zaman izleyip sıkılmayacağım ve devamlı izleyeceğim, biraz eğlenmek istiyorum diye bir e, bölüm benim için mesela.
Çok iyi.
Şey evet, ben de Ezgi'nin dediği gibi bazen aramızda konuşuyoruz böyle, yani atıyorum Uraz'cığım senin favorin hangisi falan diye, Zafer abi sen en çok hangisini beğeniyorsun falan diye. Sonra anladım ki mesela bu da bir bir mesele. Yani şimdi seyirci ben şunu çok beğendim, buna gülmedim.
Tabii.
Bunu, bu, bu güzel bir şey çünkü hepsi başka başka şeyler.
Tabii.
Evet.
Dolayısıyla e, kendi favorimi mesela sayacağım zaman aklıma hep bir tane başkası diyorum ki <laughs> doyamadım çok komik falan diyorsun. Sonra aklına Kötü Mal filmi geliyor.
Evet.
Aa.
<laughs> Kötü Mal da çok komik bir film.
Kötü Mal da çok iyi.
Polisiye olan mıydı kötü mü?
Evet.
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 Kötü Mal da çok iyi.
Yani şunu demek istemiştim demin. Yani komiklik derken bak yani bizi güldüren şeyin ne olduğunu insan hep merak eder. Yani insan neye güler diye. Bizim işimizin bir parçası da o ya. Ben diyorum ki e, ya şimdi yakın zamanda mesela e, şeylerin, oğlanların yaptığı neydi çocuk gibi.
Feyyaz.
Hı.
Feyyaz.
Feyyazların yaptığı.
Evet.
Mesela bu o, o, onunla ilgili çok güzel şeyler duyuyorum.
O da müthiş ya, ben çok beğeniyorum.
Yani mesela çok değişik bir mizah ve çok değişik bir sunum, değişik bir metin, değişik bir
Mükemmel.
Evet. Çok güzel.
oynama şekli.
Ee, mesela bu bana çok yepyeni bir şey, güzel bir şey geliyor.
Ama tam dediğin şey mesela onlar için de geçerli. Hiç gülmeyen, hatta bilakis yani senin bir filmde var ya bilakis kırıcı bulanlar da var yani.
Evet.
Hiç
Var.
Evet.
komik değil yani.
Var
Ama mesela ne
Tabii.
mıymış öyle?
kadar ne kadar ne kadar güzel bir kapı. Yani mesela e, çok komik bir iş o ama çok akıllı bir iş sunum
İyi.
Evet.
olarak.
Evet, kesinlikle.
Yani çok akıllı bir sunum.
Tuhaf.
Evet, tuhaf. Tuhafı, tuhafı daha kıymetli olduğunu düşünüyorum ben. Bizim işlerde şimdi e, ben bütününün tuhaflığı, yani iki, iki katman var ya hani bir kendi hayatları falan. Bütünün tuhaflığı birini kıkırdatmaya başlayınca öyle gidiyor <laughs> zaten. Böyle film mi olur duygusuyla. Yani e, bir iki fragman yayınlandıktan sonra böyle tatlı tatlı eleştiriler duyuyorsun etraftan. Bazıları diyor ki yani ben tam konuyu anlayamadım diye. Ya ben sana söyleyeyim, biz de anlayamadık ki. Yani zaten konu da bu. Yani abi hiçbir şey anlaşılmıyor fragmanın. E doğru. Anlaşılmaz ki, altı saatlik bir şey bu yani.
Senin favori bölümün hangisi?
Hmm. Ya en iyisi bil, en iyisi mi bilmiyorum ama vallahi değil. Yani benim fav- favori sekizim bu olmasa ben bunları yazmazdım yani.
Evet, yok.
Tamam da bir...
Çünkü mesela Islak Ejder diye bir film vardı. Siz duydunuz mu bunu?
Yok.
Yok.
Ben duymadım.
Islak Ejder, karate filmi. Yani en son hamburgerci açıyordu işte sonunda yani Islak Ejder. <laughs> Yani mesela onu onu yapmadım yani onu sürdürmedim yazmayı.
Hmm.
Yani o, o öyle bir sönümlendi. Yani bir e, tapu mapu işleri oluyordu. Böyle Ankara'ya gitmek zorunda kalıyor iskan işleri için. Herkesi döverek e, tapu dairesinde kat be kat çıkıyordu böyle şey gibi. Ölüm oyunu gibi. Tapu ve kadastroda kung fu yapıyordu yani. <laughs> Yani Islak Ejder filmin adı.
<laughs> Olurmuş aslında.
E, tabii ki olur ama yani yani işte ne bileyim Ateşle Dans bir dans filmi, onu yapmadık.
Evet, olacaktı.
Mesela bizim hepimizin içinde ukde kaldı.
Evet, kaldı.
Alev sevinmiştir bu işe ama Seyyal'le Feride gayet yani onun isteği vardı.
Evet ya. Çok iyiydi.
Dolayısıyla ben bu yediyi seçtiğim için, şimdi bazen de yedi bazen sekiz diyoruz. Bir bölümde bir, bir film birazcık daha uzun olduğu için iki bölüme yayıldığı için öyle. Erman iki bölüme yayıldığı için yedi film sekiz bölüm. Vallahi hepsi çok favorim ya. Yani bir de ben onlarla tek tek, yani <laughs> hepsi benim çocuğum. <laughs> Tek tek ilgileniyorum ya. Yani hepsinin iyi olmasının için uğraşıyorum yani.
Ee, Merve, Ezgi'ye sorduğum soruyu sorayım sana. Arkadaşlarını izliyorsan e, sen ne derdin mesela?
Arkadaşlarını izliyorsan.
Arkadaşlarını izliyorsan. Ya sen buna takılma bebeğim.
İşte ben soruyu, oralarda sıkıntı var arkadaşlar lütfen.
Sen ne yap? Ne sevdin onu söyle. Sen soruyu ne, nasıl istiyorsan öyle al.
Arkadaşlarını izliyorsan diye anlaşıldı.
Tamam peki.
Arkadaşlarınla izliyor olsan
İşte ben La'yı, L'yi duymadım.
Ben, ben belki yutmuş olabilirim.
Hayır, <laughs> hayır ben tabii ki böyle anlıyorum.
Özür dilerim. Ben, benim hatam.
Normal benim.
Ayrıca sen soruyu nasıl istiyorsan öyle cevap verebilirsin.
Benim olayım bu. <laughs> Benim olayım bu.
Hatta istediğin gibi algıla, ben öyle sorayım soruyu. <laughs> Merve sen buraya mı gelsen acaba?
Vallahi olur ya.
Gel.
Hayır, hayır, tamam.
Gel sen buraya gel. Vallahi bak.
bize ne sorardın?
<laughs> Benim ama özelliğim biliyorsun bu. Böyle şeyler. Ne, ne dediniz şimdi?
Arkadaşlarınla izliyor olsan sen ne derdin?
Evet.
Cem Yılmaz bir hüner gösterisidir dedi. Hatta onun devamı da var. Beni seviyorsan çeşitlen, bu çeşitlendirmeyi de seversin. Sevmiyorsan zaten sevmezsin dedi.
<laughs> Bence e, arkadaşlarımın çok seveceğini düşünüyorum. Çünkü arkadaşlarım da benim gibi genelde. E, bilmiyorum, hep hepsi herkesin, yani oyuncu olan arkadaşlarımın içinde olmak isteyeceği bir iş olduğu için
Kesin.
Biraz kıskançlık olabilir anlamında.
hepsi de çok çok ya, yo, hepsi de çok e, iyi bulacağını düşünüyorum yani.
Kesin olur.
Çünkü bilmiyorum, herkes heyecanla bekliyor şu an.